Asırlar önce eğitimin önemini kavrayıp maddi varlığını vakfeden hayırsever ecdadın hizmetleri bugün Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından sürdürülüyor. Vakıflar Genel Müdürlüğü, vakıf üniversitelerinde mütevelli heyetlerinin oluşturulması, vakıf senedine ve amacına uygun olarak yönetilmesi ve mali yapılarının denetlenmesi görevini yürütüyor. Temelleri yüzlerce yıl önce atılan Bezmi Alem Valide Sultan Vakıf Üniversitesi ve Üniversite Hastanesi bugün de iyiliği yaşatmaya devam ediyor. Bir yanda gençlerimiz yarınlara hazırlanıyor, bir yanda hastalarımız şifa buluyor. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi, Vakıflar Genel Müdürlüğü öncülüğünde artık yöneticileri hayatta olmayan, yani Vakıflar Genel Müdürlüğü'nce temsil edilen 5 vakıf tarafından kuruldu. Vakfet, yaşat, yaşa.